Kardeşler, bütün Müslüman kardeşlerime biliyorsunuz devlet başkanımız Reisi Cumhur bir kampanya başlattı. Fakir fukaraya şu anda evlerinden çıkamayan, hiçbir geliri de olmayan bir sürü aile var. Hamdolsun bunların büyük çoğunluğuna ulaşmışlar. Kampanya çok ses getirdi. Müslüman kardeşlerimiz çok etkilendiler ve destek oldular. Bizim kardeşlerimiz de elhamdülillah ellerinden geleni yaptılar. Fakat biliyorsunuz ülkemizde herkes Müslüman değil. İslam düşmanı olan, yardımlaşmayı sevmeyen, halkın bir kısmı ölsün, kuvvetli olanlar hayatta kalsın diyen bir sürü cahil ve hain insanlar var. Bu ülkenin toprağında yaşayan, ekmeğini yiyen, sütünü içen, etini yiyen fakat hainlik kanında olan bir sürü insan var. Bunlar yardım faaliyetlerimizden, zekat, sadaka faaliyetlerimizden rahatsızlar. Biz zırnık vermeyiz, bize ne, ölsünler diyen insanlar bunlar. Allahü Teala bunlara hidayet versin. Amin. Kalplerindeki kini, İslam düşmanlığını yok etsin. Amin. Şimdi bu sosyalist grubun, bu İslam düşmanı grubun ağzında bir pelesenk olmuş bir kelime işitiyorum devamlı. Diyorlar ki madem hayır yapacaksınız, hayır gizli olmalı. Hayrı açıklamayın. Gizli yapın. Bize bildirmeyin. Yardım da toplamayın. Yani hayır yapmak istemiyor bir. İkincisi hayra mani de olmak istiyor. Hayra engel olandan daha zalim kim olabilir diyor Kur'an. Niye zalimlik yapıyorsunuz? Efendim gizli yapılması lazımmış. Hayır. Kur'an-ı Kerim dört şekilde hayır yapan insanlardan bahseder. Ayet-i kerimeyi okuyayım. Bakara 274. Allahü Teala buyurdu. Mallarını gece gündüz gizli ve açık Allah yolunda harcayanlar var ya, onların Rableri katında mükafatları vardır. Onlara korku yoktur. Onlar mahzun da olacak değillerdir. Dört sınıf insan. Bir, gece gündüz. Üç, gizli. Dört, açık. Allah bu dört grubu da gece veren, gündüz veren, gizli veren, açık veren, bu dört eli de Allah methediyor ve onların Allah katında mükafatları vardır diyor. Halifemiz Ebu Bekir, Allah ondan razı olsun. Malını dört parçaya böldü. Biliyorsunuz Ebu Bekir Sıddık'ın zekatı 40'ta 40'tır. Osman'ın zekatı 40'ta 10'dur. Ömer'in zekatı 40'ta 20'dir. Allah'ın selamı onların üstüne olsun. Bunlar böyle kaliteli insanlar. Halifelerimiz. Malını dört parçaya böldü. Sırf bu ayet-i kerimenin dört tarafından da kendisini kapsaması için dörtte birini gece verdi. Malının dörtte birini gündüz verdi. Dörtte birini açıktan verdi. İnsanların gördüğü bir ortamda. Dörtte birini de gizliden verdi.
Din bunu derken, dini bilmeyen cahil yobazlar, sırf hayır yapmasınlar diye, sırf elleri akreple, yılanla dolu olan ceplerine gitmesin diye gizli verin beni, yardım istemeyin, bize ne fakirlerden deyip duruyorlar. Allah size izan versin. Allah size hidayet versin. Bugün onlar düştü. Bugün onların yiyecek ekmeği yok. Çünkü çalışamıyor, işine gidemiyor adam. Biz bakmak zorundayız. Sorumluluk sahibi Müslüman, evinden dışarıya çıkamayan, günü kurtaracak bir şekilde çalışabilecek adamın yardımına koşar. Asgari ihtiyaçlarını giderir. Dua edin Allah'a, biz de o nasiplilerden olalım kardeşler. Allahü Teala birimizi bin yapsın. Amin ya mu'in. Allah'a hamdolsun bu hafta çok güzel bir hamle daha yaptık. Bu ailelere yardımın dışında Kamerun'da inşallah İhramcızade İlim Yayma Derneği'nin bir akarsuyu, bir kuyusu, su kuyusu olacak. İnşallah önümüzdeki hafta faaliyete geçecekler ve bir gün içinde bitirecekler. Resimleri, videoları da bize gelince kardeşlerimle beraber paylaşacağım. Neye hizmet ettiğinizi görün. İnşallah bizim çeşmemiz kıyamete kadar kurumaz. Allahü Teala çeşmemizi kıyamete kadar kurutmasın kardeşler. Oradan ne kadar insan su içerse, ne kadar insan bize hayır dua ederse öldükten sonra bile bunların sevapları yazılmaya devam edecektir. Bize böyle bir hayrı işleten Allah'ımıza sonsuz kere hamdü senalar olsun. Amin ya mu'in. Bir tane